Evet, kıymetli dostlarım. Evet, yayının bağlanmasını bekliyorum. Evet, kıymetli dostlarım, yayınımız bağlandı. Arkadaşlar, bugün elimde 1938 yılına ait 11 Kasım'da çıkmış bir gazete var. Tarihi itibariyle çok önemli bilgiler içerdiğine inandığım için bu gazeteyi sizlere okumak istedim. Yeni Sabah gazetesi. Gazeteyi sizlere yakınlaştırayım ekrana. Şöyle bir görün. Evet. Çok güzel bir gazete. İnceledim. Dönemin şartlarına ait çok önemli bilgiler içeriyor. Gazete günlük siyasi halk gazetesi olarak çıkmış. 10 Kasım'da Gazi Mustafa Kemal'in vefatından hemen sonraki gün yayınlanmış bir gazete. Bu yüzden çok önemli olduğunu düşündüm ve sizlere o dönemin haberlerinden birkaçını okumak istiyorum. Arkadaşlar, gazetede o kadar ilginç bölümler var ki çok böyle sıra dışı şeylere de rastladım. Yani çok zevk alacağınız haberler var. Biraz sabırlı olun, güzel şeyler duyacaksınız. Evet, ana manşette Aziz Atatürk'ümüzü kaybettik diyor. Ve altına iki küçük başlık daha atmış ve ikiye ayırmış. Birinci bölümde Milli Matem. Bu milletin ruhunu en iyi Atatürk anladı. Atatürk ve millet aynı şeydi. İşte bu ahenktar anlaşmalarıdır ki tarihin en büyük mucizesi olan Türk Cumhuriyeti'ni yarattı. Diğer başlıkta da diyor ki, Ulu Şef'in ölümü Türkiye'de bütün cihanda derin teessür uyandırdı. Başvekil Ankara'ya döndü. Gece vekiller heyeti toplandı. Yeni reisi Cumhur bu seçilecek. Dördüncü sayfaya ithafen bir başlık atmış. İstanbul dünü matem içinde geçirdi. Beşinci sayfaya ithafen Atatürk'ün ve inkılapları diyor. Evet, bu haberde, ana manşetteki haberde şöyle devam ediyor. Atatürk öldü. Bu kısa ve basit cümlenin Türk milleti için ifade ettiği ızdırap ve teessürün hakikatle tasvirine imkan olamaz. Onun hayatı baştan başa bir mücadele ve bir destandır. O da hepimiz gibi bir insandı. Fani bir mahluktu. Fakat muvaffak hayatı içinde ebediyeti kucaklamak gibi harika göstermiştir. Evet, ebediyeti kucaklamak gibi bir harika göstermiştir. Arkadaşlar, yazı fontları çok küçük. Yani Word'de 10 diyebileceğim, 10 punto diyebileceğim yazı fontuna sahip ve bazı yerlerde yıpranmış, okumasında biraz sıkıntı çekebiliyorum. O yüzden bilginize. Arkadaşlar, çalıştı, çırpındı, ihtiraslar ve kinlerle mübareze etti. Yani mücadele etti.
Fakat bugün hayata gözlerini kapayarak Adem'in karanlıklarına vücudunu terk ederken la yemut, la yemutluğun yüksek şahikası, yani ölümsüzlüğün dorukları diyor. La yemut, ölümsüzlük, şahika doruk. La yemutluğun yüksek şahikalarında çehresi nurani bir hale ile parlıyor. Hale de biliyorsunuz ışık dairesi gibi, hüzmesi gibi. Çokları için bir nisyan uçurumu olan ölüm onu insanlık zaaflarından uzaklaştırmak suretiyle büsbütün diyor. Yalnız o kısım yine tahrif olmuş arkadaşlar. O kısmı okuyamıyorum. Diğer bir şeyde diyor ki Atatürk öldü lakin Türk milleti yaşıyor ve yaşayacaktır. Nazik bir devirde yaşıyoruz. Belki bazı harici spekülatörler bundan istifade etmek hevesini bir an işlerinde hissedeceklerdir. Fakat onlar bu teşebbüslerin neticesinde ancak kafalarını müttehit bir çelik kale olan Ulu Önder'in ölmez eserine çarparak parçalayacaklardır. Atatürk'ün ebedi eseri onun ismi, onun dehası gibi ebedi kalacaktır diyor. Bulgaristan'da büyük ve samimi bir teessür uyandırdı diyor Atatürk'ün ölümü diyor. Üç kare koymuşlar. Diyor ki işte feci matemden üç feci manzara. Yarım inen bayraklar. Dolmabahçe Sarayı'nın kapanmış kapısının önünde ağlayan kadınlar ve havadisi öğrenmek üzere Anadolu Ajansı'nın önünde biriken kalabalıklar. Bakın, Anadolu Ajansı'nın önünde biriken kalabalıklar. Evet, Anadolu Ajansı hala günümüze kadar devam ediyor. Habercilik gerçekten çok kutsal bir meslek. Allah'ın Habir, Habir dediğimiz denilen isimlerinden biriyle müşerref olmuş. Tabi hakkıyla yaparsan, hakkıyla yapılırsa. Evet, şimdi ikinci sayfaya geçtim. Şehir haberleri diyor. Ayasofya Müzesi'ndeki tarihi mozaikler New York sergisinde bütün ziyaretçilere teşhir edilecek. İstimlak Müdüriyeti kadro gelir gelmez bu yeni teşekkül çalışmaya başlayacak. İstimlak Müdüriyetliği yeni açılmış o dönemde. Kumarhane basıldı. Zeytinyağı ihracı ve fiyatı bu yıl yüksek olacak. Posta müdürü değişti. Müzeler Umum Müdürlüğü gibi Ege'de bir çay hinterlandı yapılacak. Mussolini'nin oğlu evlendi. Biliyorsunuz Gazi Mustafa Kemal'in vefatının bir yıl sonrasında, yani 1939 yılında Birinci Dünya Savaşı patlak gösterdi. O yüzden bu gazetenin öyle bir önemi de var. Mesela Mussolini'nin oğlu evlendi diyor. İncelediğimde mesela şurada diyor ki Hitler'in nutku için Fransız gazetelerinin noktayı nazarları, yani Birinci Dünya Savaşı'nın öncesindeki bir yıldan da haberler veriyor bize bu noktada. Mesela ilginç bir haber var, bakın okuyayım size. İş üzerinde yakalandı. Sabıkalı Agop evvelki gece saat 1 raddelerinde, yani saat 1 gibi, raddeler diye bir tabir kullanıyor. Saat 1 raddelerinde Divan yolunda 206 nolu kolonya deposunun kapısına anahtar uydurmak suretiyle girerken gece bekçileri tarafından görülerek yakalanmıştır. Evet, Agop isimli bir şahıs bir kolonya deposunu soymak istiyor. Saat 1 gibi ve gece bekçilerine yakalanıyor. Suç işlerken ele geçti. Bir başka haber. Sabıkalı İbrahimoğlu Mehmet Mahmut Paşa'da İbrahimoğlu Mehmet Mahmut Paşa'da tuhafiyeci Pozant'ın müşteri olarak girdiği dükkanından gömlek, çorap vesaireyi çalarak savuşurken suç üstünde yakalanmıştır. Tabirleri görüyorsunuz. Savuşurken diyor. Evet. Vilayet gazetesi çıkacak diyor. Değişik haberler. Evet. Başvekil Ankara'ya döndü. Gece vekiller heyeti toplandı diyor. Başvekil, o dönemin başvekili Celal Bayar. Bu akşam saat 23.05'te İstanbul'dan şehrimize dönmüştür. Başvekil Celal Bayar istasyonda Reisi Cumhurvekili Büyük Millet Meclisi Reisi Abdülhalik Rende. Şimdi Büyük Millet Meclisi Başkanı 10 Kasım'daki vefatından, Mustafa Kemal'in vefatından hemen sonraki gün 11 Kasım'da boşalan yere bir günlük vekalet ile Cumhurbaşkanlığı yapmış. Evet. Dahiliye Vekili ve Parti Genel Sekreteri Şükrü Kaya, vekiller, mülki ve askeri erkan tarafından karşılanmıştır. Kendisini karşılamaya gelen Zevat ile ayrı ayrı selamlaştıktan sonra yarın garın kabul salonuna giren Başvekil Celal Bayar burada büyük matemimiz karşısında duydukları teessürün bir ifadesi olmak üzere heyet halinde kendisini beklemekte olan büyük ve orta elçiliklerle ateşi militerlerin taziyelerini kabul etmiştir. Şimdi biz ateşe diyoruz. Aslında ateşe militer diyorlarmış o dönemlerde yani. Evet, Çanakkale Ortaokulu'nun müsameresi diyor.
Frankistlerin taarruzu. Büyük Umumi Karargah Frankistlerin çarşamba günü bütün Sierra del Aguila ve Sierra del Perlas işgal etmiş ve düşman mukavemetini tamamıyla kırmış olduklarını bildirmektedir. Evet, burada Fransa'nın savaşta olduğu söyleniyor. Kabine ihtilafı var mı? Tokyo'dan haberler var. Ve burada Hitler'den bir bölüm almış. Fransız gazetecilerin noktalı nazarlarında Hitler'in nutku nedir? Diyor. Hitler bu nutkunda Fransız ya da İngiliz mi? Evet, Fransız Chamberlain bildirisine göre diyor. Aklı selim Hitler'e kendisiyle demokrasiler arasında normal münasebetleri tekrar tesis arzusunda ise diyor. Hitler diyor. Chamberlain benimle diyor normal münasebetleri tekrar tesis hususu gibi bir şey talep ediyorsa diyor, bu iyi bir yol takip etmediği anlamına gelir diyor. Fakat Hitler bu diyor, bunu istiyor mu? Bu çok şüpheli. 25 Teşri Nisani'de Paris'te vuku bulacak olan İngiliz-Fransız görüşmeleri bu tehlikeli haleti ruhiyeyi gözler önüne almakla iyi yapmış olacaktır diyor. Evet. Sarros'un makalesi. Evet. Havas Ajansı bildiriyor. Albert Sarraut Paris Soir gazetesinde Atatürk'ün ölümü dolayısıyla yazdığı bir makalede ez cümle diyor ki, Atatürk'ün ölümü herkeste hayranlık uyandıran Türkiye için azim bir ziyadır. Atatürk'ün kahramanlığı ve dehası Türkiye'nin istiklalini yaratmış ve kalkınmasını başarmıştı. Bu ziya Fransa için çok acıklıdır. Çünkü Atatürk onun sadık ve samimi bir dostuydu. Bu ziya sulh davası içinde çok elimdi. Zira bu devlet şefi yorulmaz bir suretle sulhun korunmasına çalışmaktaydı diyor. Devam ediyor. Ankara'da teessür var diyor. Mussolini'nin oğlunun evlendiğini anlatıyor. Doçe'nin iki oğlu yüzbaşı Breno Mussolini ile Mile Gina Robertin tam okunmuyor, biraz yıpranmış arkadaşlar. Nikah merasimi İtalya Devlet Reisi'nin oturduğu Torino villasının civarındaki küçük bir kilisede icra edilmiştir diyor.
Ve burada ilginç bir şey gördüm. Ne pişireyim diye bir köşe yapmışlar ve iftariye diyorlar. Şimdi arkadaşlar Ramazan ayına denk gelmeseydi bu iftar kelimesi burada kullanılmazdı. Bence Gazi Mustafa Kemal Paşa Ramazan ayının içerisinde vefat etmiş. Burada bir iftar tarifi var. Fasulye ezmesi çorbası, lüfer ızgarası, etli bamye, üzüm. Fasulye ezmesi çorbasının tarifini veriyor. Barbunya fasulyesini akşamdan iyice haşladıktan sonra ezerek bir elekten geçiriniz. Sonra bu püreyi kafi miktarda et suyu ile bir tencereye koyup mutedil ateşte tuzuna, biberine dikkat ederek pişiriniz. Layıkıyla pişince çorba kasesine kurtarıp üzerine yağda kızarmış ekmek parçaları serpip sofraya veriniz diyor. Değil mi? Değişik tabirlerle yapmışlar tarifleri. Evet, sağ tarafta Büyük Şef Atatürk'ün hayatı ve inkılapları diyor. Her şeyden evvel Türk milletinin kudretine inanıyordu. Türk milleti de ona diyor. İstanbul dünü matem içinde geçirdi diyor. Bir resim koymuş. Üniversiteden ağlayarak çıkan talebeler diyor. Dolmabahçe Sarayı önünde ağlayan kadınlar diyor. Evet. İstanbul'daki feci manzaradan yarıya indirilmiş Reisi Cumhur bayrağı, ikinci tabı Yeni Sabah kapışan ve okuyan halk. Yeni Sabah gazetesini okumak için kapışıyorlarmış. Yani gazete inanılmaz derecede önemli bir durumda o dönemin şartlarında. Tek haber kaynağı. Evet, burada da biraz uzunca ve küçük fontlarla yazılara yer vermişler. Ancak şurada bir radyo neşriyatı diyor. Dün Ankara Radyosu sabahtan itibaren çalışmaya başlamış ve bütün neşriyatı Ulu Önder Atatürk hakkında verilen havadislere hasretmişti diyor. Orası yine biraz yıpranmış arkadaşlar. 15 dakikalık bir fasıladan sonra Atatürk'ün ölümü hakkında tekrar Fransızca bir neşriyat yapmış ve bu arada Abdülhalik Rendam'ın meclisi davet ettiğini bildiren komünikesini de okumuştur diyor. Falih Rıfkı Atay'ın bir makalcai okunmuş ve bunu takiben Hasan Ali Yel'in Güneş Battı cümlesiyle başlayan bir yazısı halka verilmiştir diyor.
Evet, ruh tahlili yapılmış. Ve bu sayfada Biricik Aşkı diye bir hikaye var. İstanbul Belediyesi'nin ilanları var. Katil aranıyor. Kim öldürdü? Bir polis romanının bilgili şeyi var. Bir parçası var. Şimdi eskiden şöyle bir gazetecilikle, gazetelerde şöyle bir alışkanlık vardı. Tefrika denilirdi buna. Yeni çıkan bir kitap gazetelerde tefrika edilirdi. Yani parça parça, parça parça tirajlı olan gazetelerde yayınlanırdı. Halkın okuması sağlanırdı. Hem yazara hem gazeteye katkısı olurdu. Bir dönem mesela Şinasiler, Namık Kemaller gazetelerde yazmıştır. O dönemin okurları çok şanslı tabii. Öyle kalemlerden haber okumak çok zevkli olur. Buna edebi gazetecilik de deniyor. Günümüzde de böyle bir akım başladı. Ancak tutması pek mümkün değil. Çünkü bir gazetecinin edebi gazetecilik yapması mümkün değil. Ya da çok zor. Ancak bir edebiyatçının gazetecilik yapmasıyla edebi gazetecilik vuku bulmuş olabilir. Evet. Sağ tarafta bir reklama yer verilmiş. Türkiye İş Bankası'nın. Bugün eken yarın biçer diyor, bir kadın resmi koyulmuş. Size o kısmı göstermek istiyorum. Gazeteye de kibar davranmak istiyorum. Çünkü tarihi bir gazete arkadaşlar. O resmi size göstermeme müsaade edin. Buyurun. Ve burada da Mersin'den bir haber var. Diyor ki Mersin liman faaliyeti çok arttı. Son günlerde liman faaliyeti çok artmıştır. Ez cümle dün gelen Danimarka bandıralli Ekorn vapuru ile muhtelif eşya getirilmiştir diyor. Evet, son sayfada da çok ilginç şeyler var arkadaşlar. Bu sayfa benim çok hoşuma gitti açıkçası. Mesela şöyle söyleyeyim. Bir koku getirilmiş Almanya'dan. Kokunun reklamı yapılıyor. Diyor ki Alman koku Ankara Memurlar Kooperatifi şirketi tarafından getirilen en iyi Alman koku. Depoda teslim. Tonu 25 lira. Bir tonu 25 lira. Kurşun mühürlü çuvallar içinde evlere kadar teslim edilir diyor. Bir diğer reklamda kadınlar için bir ilaç. Neokürin adında bir ilaç reklamı. Kadınlarda asabi baş ağrılarını diyor, hemen keser diyor. Neokürin kaşeleri bütün ağrıları ve sancıları giderir. Sıhhat ve neşelerini iade eder. Günde bir iki kaşe kafidir. Neokirin kalbi yormaz ve mideyi bozmaz. Tek kaşe 6 kuruş, altılık ambalaj 30 kuruş, her eczanede bulunur. Tek hap, yani kaşeden kasıt tek tek de satılmış tabletler. Emek Sandalye Fabrikası. Yegane Türk fabrikasından alınız diyor. Fabrikanın sandalye reklamı. Yegane Türk fabrikası. Evet. Bayanlar için yünlüler diyor. Paris ve Londra'nın en meşhur fabrikalarından gelme yünlü kumaşlar. Modayı da sıkı takip etmişiz. Desen ve cinsleri yalnız Baker mağazalarına münhasırdır. Sadece Baker mağazalarında satılabilir. Her yerden ucuz şartlar ve fiyatlarla satılmaktadır. Evet. Dermansızlık, vücut ve dimağ yorgunlukları içinde bir ilaç öneriliyor. Evet. Arkadaşlar 1938 yılının 11 Kasım'ında yazılmış, çıkmış, yayınlanmış bir gazeteyi size aktardım. Son bir haber daha aktarmak istiyorum. Şimdi o dönemler, şimdi internet var. Bir mesaj atıyoruz WhatsApp'tan, Messenger'dan. Gazeteye durumu bildiriyoruz. Yardımcı olmalarını, bunu haber yapmalarını istiyoruz. O dönemin şartlarında bu şöyle oluyor. Okuyucularımız diyor ki diye bir bölüm var. Fevzi Paşa Caddesi'nin çamuru. Bir okuyucu mektup atmış. Fatih Altay Mahallesi numara 9'da mukim okuyucularımızdan Niyazi Doğraman imzasıyla aldığımız mektupta deniyor ki İstanbul'un en güzel semtlerinden biri de şüphesiz ki Fatih ile Edirne Kapı arasında Fevzi Paşa Caddesi'dir. Burada günden güne modern ve kubik imar faaliyetleri görüldükçe insan cidden kendinden bir gurur ve zevk duyuyor. Ne yazık ki bu yol açıldığı tarihten beri yaya kaldırımının yapılmamasından yazın tozdan, kışın da vıcık vıcık çamur ve su birikintisi içerisinde yürüyor. Ve bir kaldırım talebi var orada arkadaşlar. Portakal ve mandalina yazacaklarmış demek ki. Mandalina verimini artırmak için tedbirler alınıyor diyor. Evet arkadaşlar, size 11 Kasım 1938 tarihinden bir gazete, Yeni Sabah gazetesini aktardım. Gazete tam bir tarih. Yani şuradaki resimlere bir bakın.
Şu resimler gerçekten tarihin ta kendisi. Arkadaşlar, bu gazete okumalarına, tarihi gazete okumalarına devam edeceğim. 1938'den daha eski gazetelere de ulaştım. Hatta mümkünse Osmanlı devrinde Osmanlıca ile çıkmış Tarsus gazetelerine, Mersin gazetelerine de ulaşacağım. Ve onları da sizlere bu ekranlardan aktaracağım. Bir başka okumada görüşmek üzere. Kıymetli takipçilerim, sağlıcakla kalın. Yalnız yayınımı kendim kapatmak zorundayım. Kusura bakmayın.